Şimdi konunun giriş kısmı aslında en önemli kısım. Vallahi en önemli kısım. Sol tarafı biraz anlamaya çalışacağız ve bazı cümleleri, kelimeleri bir kafamızda anlamlandırmaya çalışacağız. Basitçe bir tabir yapacağız aslında. Tamam, burası biraz önemli. Giriş kısmı önemli. Sonraları çok daha kolay. O yüzden bu kısma birazcık dikkatini vermeni istiyorum. Tamam. Kafa karışıklığı olmayacak. Şurayı bir okuyacağız. Burada okuduğumuz şeyleri aşağıda anlamlandıracağız. Aklında olsun. Şimdi diyor ki basit harmonik hareket. Sürekli kendini tekrarlayan hareket çeşidine arkadaşlar biz periyodik hareket, titreşim hareketi ya da salınım hareketi deriz. Arkadaşlar bunların üçü de aslında aynı anlam. Periyodik hareketmiş, titreşim hareketiymiş, salınım hareketiymiş. Bunlar aynı anlam. Sorularda görürseniz farklı bir olay düşünmeyin. Bir önceki ünitede öğrendiğimiz düzgün çembersel harekette bir çeşit periyodik hareketti. Tamam, buraya kadar bir sorun yok. Yani şu cümleler birbirinden farklı değil. Hocam işte periyodik hareketle salınımın ne farkı var diye bir şey sormayın bana. Aynı şey. Çok kafanı yorma. Şimdi diyor ki bir kuvvet zamanla değişirse cismin hızı ve ivmesi de değişir. Nasıl yani? F eşittir m çarpı A. Dinamiğin temel prensibi. Sen kuvveti değiştiriyorsan, atıyorum arttırıyorsan ivmeyi arttırıyorsundur. İvmenin artışı da hızın değişimiyle alakalı bir durum. Hızı ve ivmesi de değişiyor. Bunu söylüyor. Bak diyor ki eğer kuvvet cismin yer değiştirmesiyle orantılı bir şekilde değişirse ortaya çok farklı bir hareket türü çıkıyor. Bak kuvvet cismin yer değiştirmesiyle orantılı bir şekilde değişecekmiş. Ve ortaya çok farklı bir hareket türü çıkacak. Kuvvetin cismi her zaman belirli bir denge noktasına doğru geri çağırıcı bir etkisi varsa, bir denge noktası olacak, oraya hep gel gel diyecek, hep oraya geri çağıracak bir etkisi varsa, o zaman bir nokta etrafında ileri geri olarak periyodik bir hareket oluşacak. Yani kabataslak şurada bir denge noktası var dediği git gel hareketi yapıyor ya, tabi o kadar gitmiyor. Şöyle git gel hareketi yapıyor ya sürekli. Sürekli aslında O noktasına doğru çağırıyor. Bunu söylüyor. Cisim bu denge konumundan uzaklaştıkça artan ve cisimden denge konumuna doğru etki eden bir kuvvet oluşacak. Birazdan bunun anlamını ne olduğunu anlayacaksın. Bu kuvvete biz geri çağırıcı kuvvet, gel gel dediğimiz kuvvet oluşacak. Buna biz geri çağırıcı kuvvet diyoruz. Bu O noktasına çağırıyor sizi aslında. Geri çağırıcı kuvvetin denge konumundan yer değiştirme ile doğru orantılı olduğu hareket türüne basit harmonik hareket denir. İşte en önemli cümle şu. Yer değiştirme ile denge konumundan yer değiştirme ile doğru orantılı olduğu hareket türüne bir doğru orantı var. Yani iki katına çıkıyorsa kuvvet de iki katına çıkıyor gibi bir orantı var. Bu orantı varsa işte biz bu hareket türüne basit harmonik hareket diyoruz. Aslında basit anlamı orada lan doğru orantı var işte, çok basit olayları gözlemeden dolayı, gözlemlemeden dolayı. Şimdi basit harmonik hareket işte salınım hareketinin özel bir şekli. Yani salınım hareketi de aslında bir periyodik hareket ama basit değil. Nasıl yani? Birazdan geleceğim. Mesela salınım hareketini bir küme olarak şöyle gösterirsen, basit harmonik hareketi böyle gösterirsin. Onun özel bir şekli ya. Hani soruda size salınım demiş, basit harmonik hareket demiş. Farklı şeyler düşünmeyin. İkisi de aynı kapıya çıkıyor. Adam sadece daha geniş tutmuş olayı.
Olay bu. Şimdi bir yay var. Çok fazla burada detaylara girmeyeceğim. Sadece neyin basit harmonik hareket olabildiği, neyin olamadığı birazcık o konuyu anlamlaştırmaya çalışacağım sana. Şimdi normalde bu cisim şöyle turuncu ile çizeyim. Şurada duruyor. Duruyor olsun. Yay da bu kadar serbest halde duruyor. Yani cismi koydum. Yaya herhangi bir şey yapmıyorum. Öyle ne oluyor? Duruyor. Hızı sıfır, üzerine etken bir kuvvet yok. Gayet doğal hali diyoruz biz buna. Şimdi ben bu yayı sıkıştırırsam, O noktasından uzaklaştıkça, yay sıkıştıkça, yayda ne oluyor? Bir kuvvet oluşuyor, değil mi? Ne kadar çok sıkıştırırsam doğru orantılı olarak F eşittir K çarpı X vardı ya. Ne kadar sıkıştırırsam o kadar kuvvet. Doğru orantılı bir kuvvet uyguluyorum. Şimdi tamam. Sıkıştırdım. Bırakırsam ne olur? Gidecek hocam. Ne kadar sıkıştırdıysam ileriye de simetriye kadar gidip gelme hareketi yapacak. Ortamda bir sürtünme olmadığı için sürekli gidecek, gelecek, gidecek, gelecek. Periyodik bir harekettir. Harmonik bir harekettir. Olaylar basit olduğu için, yani ne kadar sıkıştırırsam doğru orantılı olarak kuvvet de o kadar arttığı için bu aslında basit harmonik harekettir. Tamam. Yani ne olacak? Nasıl bir hareket olacak? Gidecek, gelecek. Gidecek, gelecek. Bir denge noktası etrafında sürekli gitme gelme hareketi yapacak. Olay bu. Şu an olaylarına girmiyorum. Hız, ivme falan birazdan gireceğiz onlara. Şimdi bunun denge noktası nereye? İşte durduğu noktaya şu denge noktası olsun. Tamam. Bir yay var. Serbest halde duruyor. Tamam. Sen bunu atıyorum 20 santim aşağı çektin. Onu da şöyle göstereyim. Tamam. 20 santim aşağı çektiğinde bu yayda ne olacak? Bir kuvvet oluşacak. Değil mi? Bıraktığında bu gidecek gidecek yukarı doğru hızlanarak güzel güzel bir gidecek. Tepede bir yerde bir anlık duracak. Sonra geri dönecek. Hatta şurada olsun. Aslında o da 20 santim. Yani aynı şu OL ile KO arası eşit ya. Bu sürekli sürtünme olmadığı için sürekli bir git gel git gel hareketi yapacak. Yaydaki sıkışma F eşittir K çarpı X diyelim. Aynı şey. Bu da bir aslında basit harmonik harekettir. Bunlar hep basit harmonik harekettir. Şu ikisi basit sarkaç. Bak birinde 5 derece verdim, birinde 60 derece verdim. Bunun denge noktası nedir? Sağdan başlayalım, burası. Tamam. Sen denge noktasından şöyle aldın, şöyle çektin. Bıraksan ne olur? Gidip gelecek, gidip gelecek, gidip gelecek ve sürtünme olmadığı için sonsuza kadar sürecek. Gitme gelme yapıyor. Tamam. Periyodik bir hareket aslında. Ve mesela çok fazla açmadan, yani çok fazla şu dereceyi arttırmadan, burada hani kuvvet ne? Şuradaki mg sinüs alfadır.
Sen bu ipi açtıkça bak buradaki kuvvet artıyor. Ve bu kuvvet nereye gösteriyor? Bu denge noktasını gösteriyor. Yani O noktasına gitmek isteyen bir kuvvet var. Mesela şu kadar açarsan, atıyorum 2 derece daha açmış olalım. Mg sin alfayı sen arttırıyorsun. Denge noktasından uzaklaştıkça kuvvetin de orantılı şekilde arttığı hareket türüne biz basit harmonik hareket diyorduk. Burada 10 dereceye kadar aslında olan olaylarda bu gitme gelme hareketi aslında bir basit harmonik harekettir. 60 derece olunca evet bir gidip gelme hareketi yapacak ama doğru orantılı, yani şu kuvvet o kadar doğru orantılı artmayacak. Artacak da çok saçma sapan alacak. Çünkü sinüs alfanın 0 ile 10 derece mi diyeyim, çok küçük açılarda bir orantısı var. Hani çok yakın değerler 1, 2, 3, 4, 5, 6, o 0 ile 10 derece arası sinüsün o değerleri birbirine yakın. 0'dan 60 olunca çok o kadar orantılı olmuyor. Tamam, bir gidip gelme hareketi yapacak ama basit olmayacak. Biz olayları o kadar gözlemleyemeyeceğiz. Yani kolay kolay ileride göreceğiz, periyot hesaplayacağız. Kolay kolay periyodunu hesaplayamazsın o 60 derece açtığın şeyin. Yani kağıt kalem üzerinde bir canımıza, anamız ağlar. Öyle söyleyeyim. Ama 5 derece olunca çok kolay. İki hamlede hesaplayacağız. Bak çünkü olaylar basit. O yüzden o 5 derecelik olaya biz basit harmonik hareket diyoruz. 60 derece olan olaya ise salınım hareketi diyoruz. Aslında ikisi de aynı şey. Sadece birinde olaylar daha basit, birinde olaylar daha karmaşık. Olay aslında bu. Sanırım biraz anlamışsındır. Hani bunlar yani çok şu an hani kafanda neyin ne olduğu belirli olsun diye, yani kafa karışıklığı olmasın diye anlattığım şeyler. Yani mesela bir tane cismin var. Suda böyle duruyor. Bir hareket yok. Bunun denge noktası mesela nere? Bura. Tamam. Sen bunu batırdığın zaman ne olur? Şu anda mesela bunda G eşittir FK var değil mi? Evet hocam. Sen bunu batırırsan ne olur? Batan hacim arttığı için kaldırma kuvveti de orantılı şekilde artacak. Atıyorum şöyle batırdığın artacak. Sen buradan elini çekersen ne olur? Bu şey yukarı gidecek. Bak denge noktasından uzaklaştıkça orantılı şekilde artan. Bırakıyorum. Yukarı gidiyor. Sonra aşağıdan yukarı sürekli böyle bir hareket yapıyor. Orantılı artmıyor mu yani? Batan hacim iki katına çıkarsa kaldırma kuvveti iki katına çıkar. Çünkü elimle batırıyorum ya. Evet hocam. O da olay işte bu. Mesela bu da bir basit harmonik harekettir. Ha, salınım hareketi de dersin. Salınımın özel şekli basit harmonik ya. Ben burada bir hata aramam çocukta. Sadece basit harmonik hareket olmayan bir şey basit dersen o biraz hatalı olur. Bak olayları çok basit gözleyebiliyorum. Ha, batan hacim iki katına çıktı, kuvvet iki katına çıktı. Hani gibi. Orantı basit yani. Denge noktasından uzaklaştıkça, buradaki bak denge noktasından uzaklaştıkça benim kaldırma kuvvetim mesela iki katına çıktı. Batan hacmim ne kadardı? İki kattı mesela. Olay basit. Bu da aslında bir basit harmonik harekettir. Gidip gelme yapacak. Sürtünme falan yok tabii bunlarda. Zaten basit harmonik hareket her zaman sürtünmesiz ortamlarda olur arkadaşlar. Sürtünme olunca işler karışır. Mesela eğik düzlem.
Mesela burada bir alfa açısı olsa bunu buraya doğru aşağı doğru çağıran kuvvet ne? Mg sinüs alfa. Yani şimdi sana bir soru. Bu denge noktasında bu ne olur? Böyle git gel yapar. Hızlanır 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 hızlanır. Şurada sürtünmesi olduğu için gider. Aynı yüksekliğe çıkar enerji konusunda. Bu sürekli ama şu kuvvet hep mg sin alfa değil mi? Bak şurası da alfa. Sürekli bir mg sin alfa var. Buradan da geri çağırıcı kuvvet bu desen mg sinüs alfa. Tamam da her yerde mg sinüs alfa değişmiyor ki. Tamam periyodik bir hareket var. Bunda hiçbir sıkıntım yok da denge noktası ya da bir kuvvetin bir değişimi yok. Hani denge noktasından uzaklaştıkça orantılı şekilde artan bir şey değil bu. Bu mesela basit harmonik hareket değildir. Tamam bir salınım hareketidir, bir periyodik harekettir, yani bir git gel vardır kabulüm ama basit harmonik hareket değildir bu. Tamam. Aslında olay tamamen bu. Yani ben burada ne basit harmonik harekettir ne değildir. Neye biz basit harmonik hareket diyoruz? Şartlar ne? Biraz bunu açıklamaya çalıştım. Tamam. Yani çok ezberlenecek bir olay değil. Sorularda bunu çok sorgulatırlar mı bilmiyorum. Yani ÖSYM'de hareket çeşitleri verip evet bunlardan hangileri basit harmonik harekettir diye soracağını sanmıyorum ama sorabilir. Yani bilmeni istedim. Yani konuya bir girişte nedir bu basit anlamı bir bil istedim. Basit olay işte bu. Olayları basit algılamak. Basit yorumlamak. Olay bu. Tamam. Burası böyle olsun bu video. Şurada uzanım ve genlik kavramını açıklayıp hemen örnek sorulara gireceğim. Bu konu biraz böyle. Sonraki ilerleyen zamanlarda da tekrar niyeti olacak. Bu kısmı anladıysan çok güzel bir giriş yapmışızdır. Yani konunun ben sana diyeyim %50'si bitti. Tamam. Hadi gel şimdi diğer taraftan şu uzanım ve genlik kavramlarını seninle bir konuşalım.